Şehitler mübarek insanlar, güzel insanlar. Bir size kardeş tavsiyesi. Sorunsuz, problemsiz, sıkıntısız, dertsiz cennete girmek istiyor musunuz? Şehit olmak için Allah'a dua edin. Kardeş tavsiyesi size. Şöyle veya böyle. Şurada veya burada. Şu sebeple veya bu sebeple. Onun için bizim bu hani PKK'nın haince katlettiği şehitlerimiz var ya. Tabii dua ediyorum. Ya Rabbi anaları ağlatma. Allah'ım bu zalimlere fırsat verme. Ama oluyor. Mecburen oluyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de iki ayrı ayeti kerimede öldürülenlere Allah için öldürülenlere ölüdür demeyiniz diyor. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sabilillahi emvat. Allah yolunda öldürülenlere sakın ha ölü demeyiniz. Bel ahya'un inde rabbihim yurzakun bel ahya'un velakin la teş'urun. Birinde ayeti kerimenin onlar diridir ama siz bilemezsiniz. Diğer ayeti kerimede onlar diridir, Allah katında merzukturlar. Cenab-ı Hak Hazretlerinin ihsanları, ikramları ve nimetleriyle onlar bütün devletlerin ve mazhariyetlerin içerisindedirler. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda cihad etsem, öldürülsem şehit olarak, Resulullah böyle buyuruyor, masum insan. Şehit olsam, tekrar dirilsem, tekrar şehit olsam, tekrar dirilsem, tekrar şehit olsam. Resulullah böyle temenni ediyor. Böyle dua ediyor. Ve buyuruyorlar ki, dünyadan ahirete göç eden hiçbir kişi asla dünyaya geri dönmez. Dönmek istemez. Ancak şehit müstesna diyor. Resulullah şehit müstesna. Neden? Çünkü o ölürken ki tattığı zevk, o muhteşem an, o dille anlatılamayan, yaşanmadan bilinemeyecek olan tatlı, zevkli hal, şehidin tekrar yaşamak istediği haldir. Cenab-ı Hak Hazretleri şehit kulunu cennete koyuyor. Sayısız nimetler. Aklı hayale gelmeyen devletler ve güzellikler. Kulum bir istediğin var mı? Ya Rabbi daha ne isteyeyim? Rabbimiz ısrar edecekmiş. Kulum başka istediğin var mı? Daha isteyi vereyim. Ya Rabbi madem ki bu kadar ısrar ediyorsun, beni dünyaya çevir, senin dinin için bir daha öleyim diyecekmiş. Böyle diyormuş şehit. Şuna bakınız.
Şehide niye şehit deniliyor? Ölürken melekler etrafını sarıyorlar. O muhteşem manzaranın içerisinde cennetteki makamını müşahede ede ede, cennetteki makamını göre göre ölüyor. Ne ölümün acısı, kederi, sıkıntısı. Yani o kurşun yemiş, kılınç değmiş, şöyle olmuş, parçalanmış vücudu. Hiç haberi yok onun. Hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Rengi, kan rengi, kokusu mis kokusu diyor Peygamber Efendimiz yarın kıyamet gününde. Bazı hadis-i şerifte öyle buyuruluyor. Bazı insanlar gelecekler böyle kılıçlarını omuzlarına atmış, ucundan kan damlıyor. Açın cennetin kapılarını biz gireceğiz <laughs> diyecekler diyor. Hesaptan kitaptan önce daha insanlar hesaba kitaba çekilmemiş. Vazifeli melekler diyeceklermiş ki yahu siz kimsiniz böyle geliyorsunuz? Bu denilecekmiş ki bunlar Cenab-ı Hak Hazretlerinin dini uğrunda ölen şehitlerdir. Açın kapıları. Arkasındaki kalanlara ayet-i kerimede de öyle söyleniyor. Arkasındaki kalanlara da efendim Ali İmran suresi 169-170. Artık benim zamanım kalmadı. Ne olur bakın oraya. Ali İmran 169-170. Arkadan kalanlara da korkmayın ölümden, korkmayın, gelin diyorlar. Gelin, şehit olun Allah için. Evet. Ferihine bima atahumullahu min fadlihi ve yestebşirune billezine lem yelhaku bihim alla havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Eğer siz de bizim gibi ölecek olursanız sizin için ne korku, ne keder, ne üzüntü, hiçbir şey olmayacaktır. Gelin ölün. Bu aziz milletin evladına da ölümden korkmamak ve de şehit olduğu zaman, gazi olduğu zaman kendinin en yüce makamda ve mevkide olduğunu bilmek yakışır. Değerli kardeşlerim, son zamanın dünyası bizi dünyaya midemizden ve çok özür diliyorum belden aşağıdan öyle bir bağladı ki lafını bile edemiyoruz. Ama yok, bizim cemaatimiz öyle değil. Allah'ın inayetiyle bu cennet vatan, bu aziz milletle kıyamete kadar hep gülecek, hep sancağımız, hep bayrağımız hürriyetle dalgalanacak inşallahurrahman ve bu memleket evladı İslam'ını, dinini, diyanetini sonuna kadar en güzel şekliyle yaşayacaktır. Alemlerin yüce Rabbi memleketimize hizmet edenleri hep aziz kılsın. İki cihanda da kim olursa, hangi gruptan, hangi efendim düşünceden memlekete hizmet eden varsa biz onlar için dua ediyoruz. Rabbim aziz kılsın. Bize birlik, dirlik, güzellikler ihsan etsin. Değerli kardeşlerim, işte notlarımı önüme yaydım. Hangisini söyleyeyim diye şaşırıyorum. Doğrusu Akif'in Çanakkale şehitleri için yazdığı şiiri size okumak istiyordum. Hani diyor ya, bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Öf öf öf.
Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, öyle devam ediyor filan. Hani sonunda diyor ya, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana, şiirimiz uzun. Ama sonunda ne diyor? Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Ey babası da şehit, kendi de şehit yiğit. Benden bir kabir isteme. Sana ağuşunu, kucağını, bağrını açmış duruyor peygamber. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Şehitlerin 5 hasleti varmış. Çabukça söyleyeceğim ve tamamlayacağım değerli kardeşlerim. 1. Ruhlarını direkt olarak şehitlerin Cenab-ı Hak Hazretleri alırmış. Tefsirlerimiz böyle diyor. Azrail Aleyhisselam araya girmezmiş. Peygamberler bile yıkanarak ve kefenlenerek defnolundukları halde şehitler yıkanmadan o kanlarıyla ve üzerlerindeki elbiseleriyle defnolunurlarmış. Onlara asla öldüler denilmezmiş. Çünkü Cenab-ı Hak Hazretleri onlar ölü değildir diyor. Peygamberlerin şefaati kıyamet gününde ancak olacağı halde onlar her gün arkasında kalanlara şefaat ederlermiş. Peşinen günahları affolunurmuş. Cennetteki makamını görerek ölürmüş. Kabir azabı diye onlar için söz konusu yokmuş. Büyük korkudan, mahşer gününün korkusundan emin olurlarmış. Yakuttan başlarına bir vakar tacı giydirilirmiş ki dünya ve içindekilerden daha hayırlıymış. Kendilerine en az 72 huri ve kendilerine 72 huri verilirmiş. Hadislerde ifade ediliyor. Bakınız tefsirlerimize. Akrabalarından da en az 70 kişiye şefaat ederlermiş. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul buyursun. Şehitlik konusunda söylediklerimi unutmadan dua ediniz. Alemlerin yüce Rabbi anaları ağlatmasın. Aziz vatana ve aziz millete kötü gün göstermesin. Düşman istilasından ve ihanetinden muhafaza buyursun. Ama şehitlerimizle iftihar ediyoruz. Gazilerimizle iftihar ediyoruz. Rabbim bizi bu şuurdan da geri koymasın diyorum. Ve de Ya Rabbi bu ümmeti dünyada da ukbada da aziz kıl diye dua ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim.